Uçar. Turgut Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
E, ne kadar zamandır bekliyorsunuz diye soracağım ve bu süreç içerisinde neler yaşadınız, neler yaşıyorsunuz?
Ee, şu an e, savaş e, çıktı deyince buradaki Arap firması e, zaten bıraktı gitti. Şu an mahsur durumda e, kaldık. Bir şantiyede. E, bomba sesleriyle sabaha kadar zaten uyuyamadık. E, şeyi arıyoruz. E, Türk Hava Yolları'nı, uçaklarımız yok diyor. Ayın on altısı on sekizinde olabilir diyor. Konsolosluğu arıyoruz. Size dönüş yapacağız diyor ama arayan yok. Burada tamamen mahsur durumda kaldık, çıkamıyoruz da. Bizi e, en yakın zamanda eğer buradan çıkarabilirlerse bir ek seferle veya bir uçakla kırk kişiyiz tam burada, kırk kişiyiz.
Hı hı. Şu anda tam neredesiniz e, Turgut Bey? Şantiyenin içinde mi bekliyorsunuz?
Terk edilmiş bir terk edilmiş bir e, şantiye burası. E, kırk, kırk kişiyiz. Devlet Hastanesi, Bağdat e, Devlet Hastanesi burası, yapımında çalışıyorduk.
Hı hı. Peki Turgut Bey, sizinle birlikte kırk kişi daha mahsur e, kalan var dediniz değil mi?
Onun,
kırk kişi daha var sizinle birlikte.
evet, kırk kişiyiz biz. E, Dışişleri Bakanı bir an önce ülkeyi terk edin diyor ama nasıl e, terk edeceğim? Uçak yok. E, büyük bir ülke burası. Tek bir uçak mı var? Yani buradaki Türk vatandaşlarını bir seferle veya e, büyük bir uçakla götüremez mi? Bütün ülkeler vatandaşlarını götürdü. Yalnız Türkler kaldı burada mağdur durumda.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın e, az önce Ankara'da yapmış olduğu bir açıklama var. Ek seferler konulacağı yönünde. E, bu iyi bir haber. E, can güvenliği tehlikeniz var mı? Bunu soracağım size.
Can güvenliğimiz e, şu an buraya çok yaklaştı. Yani bizim bir gece bile burada kalmamız, yani akşam zaten sabah sabaha kadar bomba sesleriyle uyuyamadık. Yani bu akşam da sabaha çıkıp çıkamayacağımız pek belli değil. Çünkü yaklaşmış, yaklaştığını söylüyorlar. Tamamen e, burada e, Bağdat'ın zaten giriş tarafındayız. Eğer bugün çıkamazsak akşama kadar sanmıyorum, yani yarına belki de çıkamayacağız.
E, peki e, yiyecek bulabiliyor musunuz? İhtiyaçlarınızı giderebiliyor musunuz? Metruk bir yerde kaldığınızı söylediniz.
Hayır, yiyecek falan yok. Şirket Arap e, şirketiydi. Tamamen kapattılar. Onlar başının çare, başınızın çaresine bakın dedi. Hepsi gitti. Şantiye kapandı. kırk kişi kaldık. E, yemek de yok. Hiçbir şey yok burada.
Peki Turgut Uçar.
Dışarıda çıkamıyoruz.
Peki geçmiş olsun. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.